Hello neighbor 2.
2 ile geliyoruz. Evet. Ana!
Açabiliyor bak. Açabiliyor bak.
<laughs> Ödüm kapandı.
Çıktı.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Ay gelme lan. Gelme lan. Geliyor mu acaba? Ay! <laughs> Arkamızdan ya. <laughs> Nasıl yakalandık? <laughs> Buradan kasa neredeydi?
Nerede bu acaba?
Kasa şu karşıki odadaydı. Aa, polis burada. Kaç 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 kaç.
Ayakkabısını bağlıyor.
<laughs> Manyağa bak ya. Gelme lan.
Manyağa bak ya.
Burada duralım, açamaz. Buradayız buradayız.
Adam gözet.
Açabilecek mi? <laughs> Ulan post bıyık. Ulan post bıyık. Ben sana göstermez miyim şimdi ya?
Hepinize kucak dolusu selamlar.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Ömersi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar birkaç gündür hastaydık. Bayağı bir ailecek hastaydık.
Like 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 like.
Video like atsınlar tabi. Video çekemedik sizlere.
Abone abone abone.
Abone de olsunlar tabii ki, değil mi? Olsunlar mı abone de? Arkadaşlar o zaman <laughs> kanalımıza abone olur musunuz? Arkadaşlar birkaç gündür hastaydık. Video çekemedik. Ama size bomba bir videoyla geri döndük. Hello Neighbor 2 ile geliyoruz.
Hello neighbor 2.
Evet. Hello Neighbor 2 ile geri döndük arkadaşlar.
Evet. Ben onu izlemiştim ya.
Ömersi, evet izledin.
Çok beğendim be.
Çok güzel, beğendiğimiz bir oyun.
Çok özledim be.
O zaman dilersen oyuna geçelim mi Ömersi?
Evet.
Hadi geçelim bakalım, sen oyna bakalım. New game diyelim.
Evet.
Evet.
Böyle bir araba çıkıyor. Biz de evet.
Evet, gazeteci arabası. Gazeteci arabası ne yapıyor? Kaybolan çocukları arıyordu değil mi gazeteci?
Evet.
Bakalım nerelerde.
Yazı yazıyor. Aa.
Karga geçiyor. İşte gazetecimiz gidiyor arkadaşlar.
Evet. Karga çıkacak önümüze.
Evet. Bu da bıyıklı. Gazeteciye bak. <laughs> Aa, defteri varmış. Kaybolan çocuklarla ilgili notlar tutuyor herhalde. Aa, güzel. Ama araban da çok pis be.
Arkaya koy.
İçtiğin kahvelerin kutularını niye oraya atıyorsun? Bak yine kahve içiyor.
Evet.
Bak oraya atmış terbiyesiz ya. Neyse şimdi pusuya yattık, bekliyoruz.
Şey kapat.
Bıyıklıyı Ana o ne öyle? Canlanıyor. Ana kediymiş. Pisi pisi.
Yani.
Evet. Aha.
Benim kolumdan 3 tane iğne yap.
Götürüyorlar götürüyorlar. Çocuğu götürüyor.
O onun çocuğu. O onun, evet.
Onun çocuğu mu? E niye ağzını kapatmış kendi çocuğunun?
O öyle götürüyor.
Niye götürüyor ki onu? Ay şimdi geliyor. Kürek.
Kürekle!
Kaç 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 kaç.
Küreğin camı, kürekle camı kıracak.
Kaç çabuk kaç çabuk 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 kaç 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 kaç. Kaçsana oğlum. Allah.
Camımızı kırdı.
<laughs> İyi kurtardık ha.
Çok güzel. Bak karga gelecek.
Yine.
Karga geldi.
Oo, kargaya bak.
Kaza yap.
Allah.
Allah! Kargadan kaza yaptık.
Nereye girdik öyle? Karga niye öyle önümüze atladı bizim?
Oradaymış.
Şimdi aşağı indirdin orayı.
Evet dedim.
Evet şimdi nereye geldik biz böyle?
Aa, Evet.
Anahtarı aldın. Açalım orayı.
Ha.
Kilidi açtık. Evet. Devam et içeriye bakalım neler var.
Şimdi kapatalım mı?
Niye kapattın? Aa, çark var. Çarkı aldık. Tamam.
Çark şurada.
Evet. Tamam, götürelim takalım o zaman onu. Kapıyı aç. Tak çarkı. Nerede? Kırmızı yer.
Çark. Evet.
Evet, kırmızı yere takalım.
Allah.
Takamadın. Attın yere bir daha. Evet. Bir daha tak bakayım. Evet. Taktık çarkımızı.
Şunla takılıyormuş <laughs> anneciğim.
Evet. Aa, şurada bir tane daha çark var. Ona.
Aa, burada crowbar var.
Ha, al onu. Şimdi götür onu.
Aa, kırdık.
Ana, kırdın ya.
Taşlar çıktı.
Aa, onu da kırdın.
İhtiyacımız olmaz.
Al o sarı çarkı da al. Çarkı al.
Bu işimize yarar.
Yarar, onu alalım.
Evet. Bir yerleri kıracağımız zaman ihtiyacımız olur.
Evet. Alamadın hala.
Aldım.
Heh, tamam, şimdi çarkı da al bakayım bir.
Şimdi
Tamam, götür çarkı tak bakalım yerine.
bir tane çark.
Çarkı alacaksın.
Çark.
Evet. Yanlış aldın.
Evet, tamam.
Evet. Bravo. Şimdi sarı yere takalım. Nerede? Aşağıda. Aşağıda. Evet. Tak sarı yere. Bravo. Şimdi ne kaldı? Bakalım, bir daha geri gel. Hangisi kaldı? Geriden.
Mavi.
Az geniş al. Heh, mavi kaldı.
Mavi.
Maviyi nereden alacağız?
Bu da.
Nerede? Ha, onunla kır orayı. Evet. Evet. Şimdi CTRL ile aşağı eğiliyoruz.
Hey. Şuna bir.
Tamam.
Şuna da inebiliyorum.
Aa, evet.
Onu ben denemedim.
Sen benden daha iyi biliyorsun bu oyunu ya.
Evet.
Evet.
Sen bu sefer hep izleyici ol, tamam mı?
Ben izleyici olurum, sen oyna. Değil mi arkadaşlar? Ömersi oynasın bugün. Evet. Ben sana bugün seyirci olarak izleyeyim, tamam mı? Evet.
Aa, mavi.
Aldık maviyi de. Bravo.
Ben arabanın üstüne.
Sen yerlerini öğrenmişsin ya bunların.
Arabanın üstüne atladım ben.
Evet.
Mavi. Güzel.
Maviyi de takalım. Bravo. Şimdi ne yapacağız? Kolu indirmen lazım. Evet.
Kola indirmeden gittim.
Evet. Geri gel. Aa, dur bakalım.
Şimdi
Burası şu çocuğu içeri... Ana!
yine bıyıklı geldi.
Yapma yapma bıyıklı. Hayır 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 yapma.
Saçım bozuldu.
Ay, gazeteci olduğumuzu öğrendi. He, bıyıklının fotoğrafını çektik ya biz orada.
Fotoğrafım
O fotoğraf makinesini almaya gelmiş. Nereden kalktık biz?
rüya görmüş.
Nereye geldik biz şimdi?
Evimize.
Kalavonma. Neresi?
Evimize.
Gazetecinin kendi evi mi?
Evet.
Aa, tipimize bak. Kafamız ağrıyor biraz. Bayılmışız. Neredeyiz? Televizyonlar var burada. Neresi burası acaba? Aa, bıyıklının evinin orada polisler var.
Hayır, hayır. O artık müzeye taşındı.
Polisler, kameraya bak. Televizyona bakar mısın? Tamam, bir şeye bak. Polisler var. Ne alaka polisler?
Hı.
Dur bir saniye bakabilir miyim bir dakika? Polisler niye gelmiş ki? Burası neresi? Gazetecinin evi mi burası?
Hı? Evet. Satın almış.
Ne yapacağız?
Dağınık ev. Evin dağınık ev satın almış. Değil mi?
Şurada bir mektup var. Ne diyor mektupta? Okuyamıyoruz. Buradan bir şeyler alabiliyor muyduk?
Dağınık ev almış. Dağınık ev satın almış.
Buradan bir şey. Evet. Buradan bir şey alamıyoruz değil mi? Burada ne yapıyorduk?
Alamıyoruz. Dışarı çık.
Tamam peki.
Bu sefer evet.
Ben seyirciydim bugün. Ama bir ilk önce etrafına bir baksana bir. Ne vardı?
Burada sandalye var.
Burada da çiçekler var.
Evin etrafını dolaş, bir şey var mıydı orada?
Yok.
Yok muydu?
Burada da kapılar var. Burada da
Sanki bir tane kamera alıyorduk. Kamerayı nereden alıyorduk?
bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Sadece bunları biliyorum.
Az bir kenara gel.
Shift'e basarak da koşabiliyorsunuz.
Tamam. Şimdi yukarı bir merdiven çıkıyor. Merdivenden çık bakayım bir.
Efendim.
Neresiymiş orası? Evet, çık oradan.
Merdiven.
Çık taşlardan. Çıkabiliyor musun? Ver ben çıkayım.
Bir dakika ben
<laughs> Bravo sana.
çık.
Evet. Çık yukarı bakalım, yukarıda neler varmış. Çatıya geldik, evin çatısına.
Evet. Evin çatısında.
Çık çık çık.
Şuraya bir bakayım da hiç boş.
Bak bakalım.
Kameralar dolu.
Nerede? Çık yukarı, çık bakalım bir. Yukarıda ne var?
Kameralar dolu. Bak kamera.
Oo, gazeteciye bak, evin çatısını her yere kamera doldurmuş öyle ya.
Evet. Şuraya gitmiş.
He, kameraları doldurmuş. Bak şu kamera mesela şeye bakıyor. Evin oraya bakıyor, gördün mü?
Tamam.
Hep polisleri demek ki oradan gördü. Hadi şimdi aşağı inelim bakalım bir.
Atlayıp da ölüyoruz.
Oo, atlama atlama. Oy.
Ölmedik. Ha, ölmedik.
Şimdi bıyıklının evine doğru bir git bakalım bir.
Şimdi gidebiliyoruz. Hayır, orada polisler var.
Tamam gidelim, söyleyelim onlara. Çocuğu kaçırdığını söyleyelim.
Hayır, onlar polis kaçırmıyor.
Yok hayır, bıyıklının kaçırdığını söyleyelim.
Hayır, yakalıyor.
Kim yakalıyor? Polis amca selamünaleyküm.
Bak ya. Bak yakalıyor bak.
Hayır hayır. Of.
Yakalıyor. Biz de ondanız. Shift'e basarak koşalım.
Emin sen ne yaptın ya? Biz suçlu değiliz ki sen bizi derdest ettin öyle. Yaz geri gel, bir daha konuşalım onunla. Nereye gidiyorsun? İçeri girecek yer mi arıyorsun? He?
Ha, evin etrafında dolanıyorum.
Şuradan arkanda geliyor, arkanda geliyor. Çabuk kaç kaç. Kaç kaç.
Kaçıyordum. İşte.
Eve nasıl gireceğiz? Polis yok. Gir kapıdan gir, kapıdan gir. Nereye gittin?
Burada da seksi.
Şöyle yapalım. Polis gelmeden hemen içeri girmemiz lazım bizim. Nasıl gireceğiz?
Bizi gözetliyor böyle.
Biz de onu gözetleyelim böyle.
Evet.
Gördüm seni.
Evet.
Gözlerim üzerinde.
Evet. Üzerinde benim de.
Ama içeri girmemiz lazım. İçeri nasıl gireceğiz?
Bak bu ağaça gidebiliriz. Shift'e bas.
Ağaç evde ne yapacağız? Evet.
Ağaça
Trambolinden zıplıyoruz. Evet. Çatıya çıktık. Ne yapacaksın?
dala çıktık.
Ha.
Böyle.
Ya sen var ya, kitabını yazmışsın ya bu oyunu.
Evet.
Kitabını yazmışsın. Ne yapacağız peki burada?
Kapı aç.
Tamam. Ne yapacaksın?
Şimdi.
Orada robot var. Tren yolu var. Ay o ses de ne öyle?
Aa bu. Ben şu yumuşak oyuncaklardan.
<laughs> O neydi? İndirdin şimdi. O kol neydi?
Öyle şimdi.
Aa, kılıç var.
O robotun.
Ha robotun kolu o. Al onu.
Yani kağıttan.
Evet, tak oraya hemen. Tak oraya. Bravo.
Bu yukarıdaydı.
Ne yapacağız?
Bu yukarıdaydı.
Ha, resme geri bak. Resimdekinin aynısını yapacağız.
Hayır ben yaparım.
Yapabiliyor musun? Bravo sana.
Kalkan aşağıdaydı.
Hadi. Kalkan aşağıda mı?
Evet. Kılıç yukarıda.
Tamam. Peki. Ya sen bu oyunun kitabını yazmışsın Ömersi ya. Bravo sana. Aa, karnından bir şey çıktı. Ne o? Kol. Al o kolu. Onu nereye takacağız?
Buraya takacağım.
He, tren yoluna. Taktık, ne yapacağız?
Şimdi
Aa, şey oynuyor. Ok işareti oynuyor. Bak şu var ya arkadaşlar. Arkadaşlar şu ok oynuyor, bak buna basıyoruz.
hayır, tren gitmiyor.
Ok gidiyor. Aha tren tam bir daha gelsin. Tamam. Şu kutunun içerisine gelmesini sağlayacağız trenin.
Burada.
Değil mi?
Burada da var.
Rayları yönetiyoruz oradan.
Evet. Merdiven koy.
Dön bakayım. Aa, tren geldi. Geç şu önüne doğru geç de görelim mi? Ne var? Aa, makas getirdi. Makası ne yapacağız?
Hayır. O ağları keseceğiz.
Dur içeri bir gir, içeri bir gir. Tamam içeri bir gir, başka bir şey var mı? Dur.
Yok.
Dur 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 dur.
Alamıyorum.
Bakalım bir dakika.
Alamıyorum.
Şu sağa doğru, şu yerde bir tane bir şeyler var. Aa, merdiven indirdin. Çak dostum.
Ben onu görmedim.
Çak dostum çak. Bravo.
İyi, görmedim hiç.
Helal olsun. Bak şimdi artık merdivenden çıkabiliriz herhalde. Çık bakayım bir. Evet. Demek ki orada bir şey var ama.
Aa.
Bir daha çıkmamızı istiyorsa orada bir şey var demek ki. O nereye çıktın öyle?
Aç aç. Tamam mı?
Çanta var. Çantaya bir bakabilir misin ne var? Sol tarafta bir tane çanta var köşede bak.
Çanta değil o.
Okul çantası var.
Nerede?
Sağ tarafta. Evet tam orada.
Açamıyoruz.
Açılmıyor mu?
Evet, açamıyoruz.
He. Tamam.
Şuraya gidince de bir şey alabiliyoruz.
Tamam, makasımız var. Levyemiz var. Tamam, saat 9:18.
Makas.
Sabah 9.
Makasla. Öğrendim makas kesmeyi.
Nasıl?
Böyle.
Seninle taş kağıt makas oynayalım mı bakalım?
Evet.
Hadi bak. Ah, kırdın beni be. Kazandın ya. Hep yeniyorsun beni ama.
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Camlar da kapanmıyor.
Şu bıyıklının bir evine gidelim mi? Şu polisten bir kurtulalım.
Ha, kapatabiliyoruz.
Ha, camı kapattın.
Işıklar var burada. Değil mi?
Tamam.
Buraya inelim.
Atla bakayım.
Ha.
Onu indir, onu indir. Evet, evet, evet. Aşağı inelim şimdi. Bravo. Şimdi şu polisi atlatarak bir eve girmemiz lazım bizim.
Girmeyelim bence.
He?
Girmeyelim.
Ama o kaçırılan çocukları bulmamız lazım. Gizemi çözmemiz lazım. Değil mi?
Onlar hiç kaçırmıyor.
Tamam, bir bıyıklı nereye gitmiş ona bir bakalım. Çocuğu içeri götürdü. Onu bir bulmamız lazım.
Bıyıklı müzeye gitti.
He? Ne müzesi?
Müzeye taşındı.
Hangi müze? Nerede o müze?
Müzeyi hiç bulamıyoruz.
Ama az önce şu evin içerisine girdi çocuk ağzını kapatarak.
O rüya gördük o yüzden.
Nasıl rüya gördük. Adam kürekle elinde geldi, az kala bize vuruyordu küreği.
Rüya gördük. Rüyada dolaştık biz.
Tamam hadi şimdi çok fazla bıdı bıdı yapmayı keselim. Hadi içeri gir. Yani şu polisi bir atlatalım ya.
Hayır, ben buradan gidebilirim.
Nasıl gireceksin oradan?
Burada kapı var.
Kilitli değil mi orası?
Kilitli değil.
Bak bakayım. Aa evet açık.
Evet.
Dur ilk önce bir etrafa bak.
Levye, levye, levye.
Levye değil levye.
Bunu alalım da.
Tamam. Şimdi tahtaları sökebiliyor musun?
Makas. Evet, bak.
Evet orada ne var?
Kız çocuk.
Aa kız çocuğu var. Bravo. Ne yapacaksın onu?
Bak.
Bak var.
He, çantaya koydum.
Bak şimdi. O kız çocuğunu
Ne yapacaksın ki? Niye?
şu kuklanın yerine koyacağım.
Oraya niye koydun? Niye?
Oranın. Bak sana göstereyim.
Ne alaka?
Bak bu şuranın.
He, fotoğrafın aynısını yapıyorsun. Bıyıklıyı da sağa koyacaksın. Ortada da çocuğu var. Orada el işareti vardı. Bir dolabın oraya gider misin bir daha? Dolabın oraya gider misin? Orada bir şey var. Aç bakayım neymiş o. Açılıyor mu? Tabak var. Aa, 4.
4.
4 ne alaka?
Alalım.
4.
3 tane oldu.
4. 4. 4 neyin şifresi acaba? Az geri gel. Geri gelir misin lütfen? Geri gel. Polis yakalamasın bizi.
Oh.
Dur şu etrafa bir bakalım bir. Polis bizi niye yakaladı ben onu anlamış değilim ya.
Makasla onu kesin.
Kesilmez ki. Kesmiyor. Görüyor musun?
Ha eli işareti çıkmıyor.
Evet. El işareti çıkmıyor.
Evet. Ya da 4'ü alalım be. 4'ü.
Bir şöyle etrafa bir bakalım mı? 4'ü alıp ne yapacaksın?
Klozet nerede? Klozet.
Sağdaki odaya gir. Evet.
Ha burada banyo.
Banyo. Ana.
9.
9. Klozetin içinde ne arıyor? Al onu bir suya tut. Yıka. Eline vurma hemen. Klozetten aldım pis pis. Iy, at oraya yıka biraz. At suyun içine at. At 9'u da at. Ha, güzel temizlensin. Şimdi al. Öbürkünü de al. Tamam. Aferin. Al onu da. Aa geldi geldi geldi.
Allah!
<laughs>
Ödüm koptu.
Ödümüz koptu ya.
Ana!
Gitti 4 ile 9 gitti.
Sen utangaç.
Evet.
Utangaç olarak gittin.
Evet. Aa orada el çıkıyor. Aa dolabın içine saklanıyor. Polis gelince biz saklansak bizi bulamıyor galiba. Doğru mu?
Aa, açıyor, açıyor.
Açıyor mu?
Evet.
Bir bana verir misin o zaman birazcık? Gelmedi değil mi? Bu ne lan? Burası da neresi? Orada bir ses var. Kimin polisi? Aa polis geliyor. Gir içeri. Gelme gelme. Şöyle bir dolanıp çıkacağız. Gelme gelme. <laughs>
Senin sakalların daha büyük.
Gitti mi acaba? Aa ses geliyor. Gider misin buradan?
3 böyle.
Polis gider misin?
3. Üçler. Üçler.
Buralarda mı? Şuradan delikten bakalım.
Üçler. 3, 3, 3, 3,
Bu kapının önündeymiş.
3.
Nanik buradayız. Nanik nanik. Nanik yap ona. Hadi nanik.
Bak ben bir televizyon yaptım.
Geliyor geliyor geliyor.
Ben bir televizyon.
Bakayım geliyor mu? Geliyor mu? Dürbünle bak bakayım geliyor mu?
Ben de elimle dürbün yaparım.
Gelmiyor. Aa şurada bir şey var.
O ışık.
Yok az önce el işareti çıktı. Niye? Nerede çıktı?
He, o da çıkıyor kapı.
He şey.
Kapı.
Şimdi şurada bir kapı var. Kapıyı açmamız lazım ama nasıl açacağız?
Kilitler var.
Kilitler var.
Bu kilit, bu kilit, bu kilit, bu kilit.
Açmıyor. Kilit anahtarları bulmamız lazım herhalde.
Sen koşa koşa shift'e basıyorsun. Bak şurada shift.
Tamam bir saniye. Ne şurada kasayı açmamız lazım ama. Elimizde...
Kırmızı.
Aa geldi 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 geldi.
Ondan yakalıyor biliyor musun?
Ay ay. Kaç kaç kaç. Ana!
Açabiliyor bak. Açabiliyor bak.
<laughs> Ödüm kapandı.
<laughs> Niye? Demedin bana açtığını. <laughs> He?
Açtı. Ben dedim.
Açıyor mu onu? Boşuna saklandık içeriye biz de ya. Allah Allah. Sen görürsün.
Sen görürsün.
Biz sana polis emmi dedik, bağrımıza bastık. Senin yaptığına bak ya. Çık.
Baba polis mi de mi arkadaşın?
Yok arkadaş mı arkadaş değil, baksana bizi nasıl yakalıyor. Git polis, git polis.
Demiyoruz.
Şurada ne vardı?
Ama oyunda güzelmiş ha.
Oyun güzelmiş de. Diğer şeyler neredeydi babacığım?
Oo, biz bulamıyoruz.
Şurada klozetin içinde miydi?
Aa, 9.
Evet.
Al al.
Alsana şunu. Heh.
Aldım. Yıkamayalım bence.
Nereye koymuştuk? Şurada mı?
Sesi duy. Yıkama sesini duyduğunda hemen geliyor.
Tamam, şuraya atalım. 9, 8, 4 vardı bir de dolaptaydı galiba. Şimdi 4'ü de bir alalım. Evet.
Al.
Evet. Git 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 git. Koş koş koş. Polis gelmesin. Tamam.
Sen polis geldi mi diye mi bakıyorsun?
4. Evet. 4, 9, 8. E.
Bir sürü olması lazım.
Kasayı açmamız lazım. Dur şurada.
Baba bir dakika.
Aha 1. A1. Neymiş o?
Bak kendi sallanıyor kadın.
Ama bunların bir de sıralaması var babacığım. Ama bunların bir de sıralaması var.
Bak.
Sıralaması nasıl olacak?
Bak. Mavi şurada. Kırmızı arkada.
He, dur şunları bir alalım. Al, al, al şunu. Al şunu da.
Kırmızı arkada.
Şimdi kırmızı.
Arkada.
Şurada başta. Mavi. İkinci sırada
Aa, ikinci.
1984. 1984. Evet. Onu niye atıyorsun dostum? Al onu da, anahtarı da al. Nerenin anahtarı?
Bildik yes be.
Nerenin anahtarı? Bir tane kapı vardı.
Mademin.
Kapı vardı. Kapı.
Kırmızı.
Kapı vardı.
Bu da.
Nerenin?
O da değil.
Aa, ilk denemede bulduk ha.
Evet. Bir tane bulduk.
Bak aşağıya.
İki. Çıktı.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Ay gelme lan. Gelme lan. Geliyor mu acaba? Ay! <laughs> Arkamızdan ya. <laughs> Nasıl yakalandık? <laughs>
Bir dakika bakayım. Ana her şeyi
Aa, kasayı açtık ama. Kasayı açtık, daha almamıştır herhalde. Ha, burada da değilsindir. Bak seni makasla keserim ha.
Evet, onun kulağını makasla kes.
Şunu kapat. Evet, kasayı açtık şimdi.
Makasla. Ana. Almış. Kilidi almış.
Yok, kilidi almamış babacığım.
Almış almış.
Bak açtığımız kilit burada.
He.
Oy!
Uy, uy.
Koş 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 koş. Hemen ne sallama. Allah!
Aa! Bizi yere fırlattı.
Hemen bizi derdest etti ya.
Bizi yere fırlattı.
Hemen yere fırlatıyor ya.
Çok hızlı.
Ya bir dur 2 dakika şu gizemimizi bir çözelim ya.
Yavaş sandım ben onu be.
Git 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 git. Şuradan.
Ben onu yavaş sandım be. Yavaş.
Dur. Dur. Hemen gitsin.
Baba ben...
Hadi git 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 git. Kış kış.
Bu nereye gidecekti? Şu. Aa geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Gelme gelme, tamam git git. Gelme.
O, burası bizim evimiz.
Nanik. Nanik.
Değil mi?
Sen dur, sana rağmen çözeceğiz biz bu gizemi, sen dur.
Bana mı?
Olay yeri demişler, olay yerine sokmuyorlar bizi. Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Baba.
Ben şimdi bir avukat olarak biraz düşünüyorum, tamam mı? Buraya polisler gelmiş. Burayı şeritlerle çevirmişler. İçeride de şeritlerle çevirmiş. Mutfağı hatırlıyor musun? Yemek masasının olduğu yeri şeritlerle çevirmişler. Yukarı çıkan merdivenlerin orayı şeritlerle çevirmişler.
Orası makaslarla kesebilir.
Şimdi acaba şimdi düşünüyorum. Şimdi bu bıyıklı çocuğu ağzını böyle kapatarak içeri gitti ya.
Evet.
Acaba bir şey mi yaptı? Bir şey mi oldu içeride? Polis sonra geldi, bastı, bıyıklıyı aldı gitti mi? Çocuğu kurtardı mı? He? O yüzden burası da olay mahalle diye oraları olay yeri inceleme gelene kadar kimseyi almıyorlar mı içeri?
Hayır.
Ne yapıyorlar?
Bıyıklı onunla tanıştı.
Nasıl tanıştı? Yok tamam, poliste ne alakası var bıyıklının? Bıyıklı bir suçlu değil mi?
Değil.
Değil mi? Ay gelme polis ya.
Sadece onun arkadaşı. Polis bıyıklının arkadaşı.
Ben levye atarım. Allah Allah. Gelme bir git ya.
Bıyıklı polis arkadaşlar.
Nasıl arkadaş bunlar?
Evet, arkadaş onlar işte.
Gelemezsin ki.
Ama bizim arkadaş değil. Biz de ondanız da.
Gelemezsin ki. Kaç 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 kaç.
Biz de ondanız.
Ay karşımıza çıktı ya. Oğlum bir git ya.
Git ya.
Bir git ya.
Zıpla.
O senin elindeki ne? Bakayım. Kahve mi içiyorsun sen?
Evet, kahveci.
Kahve mi içiyorsun? Bize yok. Aa 4'ü almış. Ne alaka? 4 ne alaka oğlum? Dur şunu bir bitirelim oğlum. Çok darlandım.
Baba iki tane Wilson'ın evine gidelim.
<laughs>
Bu da çözünce Wilson'ın evine gidelim.
Wilson'ın evi nerede?
Wilson'ın evi müze.
Ha, müze nerede? Ben müzeyi bilmiyorum babacığım. Ben senin kadar bu oyunu bilmiyorum. Ama güzel güzel bir şey yani.
Zengin, bu da bitirince zengin guliye geçeceğiz galiba.
Zengin Kuli de kim?
Zengin evi var mı?
<laughs> Zengin Kuli kim ya?
Oyun bıyıklı adamı vardı ya.
He.
O zengin guli diyor. <laughs> Ben de zengin guli diyeceğim.
<laughs> Tamam peki Zengin Guli.
Zengin guli oldu.
Aç kapıyı. Polis emmi yoksun değil mi?
Polisim yok.
Polis emmi yoksun değil mi buralarda?
Evet, yoksun değil mi?
Şurada.
Üstüne çık.
Şurayı. Aa burada bir şey var.
Bıyıklı!
Aç şurayı.
Bıyıklı!
Açamıyor muyuz burayı?
Bıyıklı!
Bıyıklı burada. Maketi mi o?
Evet. Bıyıklı orada.
Açsana şunu yavrucuğum.
Hayır. Şuna.
Makasla mı? Açmıyor yavrum.
El işareti çıkıyor ama.
Şeyi attık aşağıya.
Kablo olamıyordum. Onu sonra alacağız. Yarın. Videonun
Ay dur, şurada bir kablo çıkıyor. Kablo nereye gidiyor? Bir saniye bir saniye bir saniye.
kablo çadırın yukarısına gidiyor.
Şurada. Şurada bir şey var. Şu ışığa geliyor. Şu levyeyi bir alalım.
Evet. Nereye düştüğüne inandım.
Levyeyi bir alalım. Şuraya bir atalım. Olmadı.
Biz ta bize doğru.
Şuraya atıp kırabilir miyiz? Yok.
Atamadım.
Dur bakayım bir baba. Şu kablo nereye gidiyor? Oradan geliyor. Şöyle şu ışığa kadar geliyor. Şu ışıkları söndürebileceğimiz bir yer var mı baba? Düğme.
Bir şey söyleyeceğim. Bu 9 yine buraya gelmiş. Ya polis be.
Elinde donut var. Elinde donut varmış.
Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Baba polisler donutları çok sever.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Biz bu kasayı açmıştık. Sonra anahtarı aldık. Kilidi açtık. Bu rakamlar niye yerlerine gitmiş bir daha? Biz bakalım şuradan bir kasa açılmış mı kilit? Evet, kilidi açmışız. Buradan kasa neredeydi? Kasa şu karşıki odadaydı. O polis burada. Kaç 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 kaç.
Ayakkabısını bağlıyor.
<laughs> Manyağa bak ya. Gelme lan.
Manyağa bak ya.
Burada duralım, açamaz. Buradayız, buradayız.
Adam gözet.
Açabilecek mi? <laughs> Ulan post bıyık. Ulan post bıyık. Ben sana göstermez miyim şimdi ya? Bu post bıyık bize bir nefes aldırmıyor ya. Ömersi.
Pus bıyık. Sonra kilidi çoktan saklamaya bak.
Şurada bir şey var. Ne? Burada bir şey var. Balon.
Bulmaca.
Bulmaca var. Ama burada şey yok. Onu çözmemiz... Aa, şuraya çıkıyorduk. Dur. Çık yukarı. Gelmesin. Geliyor mu lan? Gelme gelme, git. Çıksana yukarı. Şuraya yukarı çıkmamız lazım. Aa da çıktık. Bunu aç. Aa!
Bıyıklı.
Demek ki oradan girilmiyormuş. Bu ne lan?
O da şuradan şuraya.
Şurada bir şey var.
Şuradan şuraya.
Aa, bu senin ağaç evin orayı göstermiyor mu çarpı işareti? Evet. Bak tam hastane değil.
Hastaneyi gösteriyor.
Bak burada, şurası bizim şu an bıyıklının evi. Buradan karşıya geçiyorsun. Bir tane ev vardı orada. Onun yanında da ağaç vardı. Bu ağaçla evin olduğu yeri gösteriyor çarpı işareti.
Ha, orası bizim kaçtığımız yer.
Zaten makası aldık ya şu makası. Bu makasla bir şey yapmamız lazım. Hani tren bize makası getirdi ya. Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum. O kağıtları kesebiliriz.
Hangi kağıtları?
Bağlamışlığı ya, onu kesebiliriz.
He. Aa, dur dur dur.
Polis bizi göremiyor.
Polis burada. <laughs> Sakin.
<laughs>
Yukarı çıkıyor. Dur.
Nerede bu acaba?
Oo, gördü bizi. İnşallah yukarı çıkamaz. İnşallah yukarı çıkamaz.
Çıkamıyor.
Gelme, gelme, gelme.
Biz bir suçlu değiliz.
Lütfen, lütfen gelme. Lütfen gelme. Neredesin? Gitti mi o? Polis şurada merdivenlere bakıyordu. Biz yukarı çıkabiliyor muyuz acaba? İlk önce şu bıyıklıyı
Baba inme inme. Biraz kal.
evin üzerine koymamız lazım ama. Nereye koyalım?
Bıyıkları da çok. Shift'e bas! Shift'e bas!
Gitsene be!
Kenardasın ya. O yüzden shift'e basılı gitmiyor.
Niye bu? Gitmiyor.
Takıldı.
Takıldı. Ya bir şunu bir bırakalım bir dakika. Gitmiyor ya. Sinirlendirdi beni ya.
Ha, müze çok uzak.
Dur şuraya bir daha çıkacağım ya.
Müze çok uzak.
Şimdi o... Şuradan bıyıklıyı bir alalım.
Bıyıklı. Evet orada.
Tamam, al şunu.
Evet.
O tarafıydı. Sağ oldu.
Oğlum gitsene bıyıklı. Koş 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 koş. Ay. Babacım biz herhalde bu gizemi çözemeyeceğiz ya.
Evet.
Biz bugünlük burada bitirelim bu oyunu. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hello Neighbor 2 serimiz devam edecek. Hatta şöyle bir planımız var. Hello Neighbor 2'yi bitirmeden başka oyuna geçmeyeceğiz. Size sürekli Hello Neighbor 2 videoları gelecek. Sizlerden ricamız kanala abone olup birer like atmanız. Değil mi oğlum? O zaman ne diyoruz? Boink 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 boink. Hepinize kucak dolusu selamlar.